Gerçekten yani yakın arkadaşım, tamam çok seviyorum. Ama her şeye trip atıyor. Neymiş? Telefonunu duymamışım falan. Ah, aşkım ne haber, hoş geldin.
Günaydın, günaydın, günaydın Sibelce'den günaydınlar olsun. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün İKEA turu yapıyoruz. Ancak onun öncesinde çok güzel dileklerimle sağlık, huzur, mutluluk, aşk, bol para hepsi sizinle olmasını diliyorum. Bugün Ikea'da mutfak mutfak turu yapacağım. Çok güzel tencere takımları, tava takımları, bunları tanıtmak istiyorum size. Baktım ki herkes tarafından da izleniyor. Herkesin de hoşuna gidiyor. Yeni ürünler, yeni indirimler var mı? Hepsine bakmak için Ikea'ya gidiyoruz. Hadi buyurun hep beraber gidelim. Piknik için ben e, bu tarz tabakları çok beğeniyorum. Hani şey, evet belki sağlıklı olmayabilir ama e, benim hoşuma gidiyor bunlar ve çok rahatlar. Pikniğe giderken kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bunlar kaseler. Ayrıca çocuklar için de kullanılır. Bardaklarımız var rengarenk. Fiyatlarına şöyle bakacağım sizin için. on beş doksan dokuz. Şimdi şu kupalar var. Ben bunları çok beğendim. Geçen alışverişimde de aldım zaten evime. Ee, kahve kupası olarak kullanıyorum. Ee, hemen şöyle fiyatına bakalım. beş liraymış bardaklar. Bir de onların bir boy küçüğü var aynı zamanda. Burada French press'ler var. Filtre kahve ya da bitki çayı yapmak için ideal ürünler. Evet. Şimdi gidelim mutfak turumuza başlayalım. Ee, yirmi dört santimmiş, yirmi iki doksan dokuz fiyatı var.
Kafa. Çok iyi fiyatı.
Fiyat olarak bence değil. İçi teflon. Ee, bu arada teflonla ilgili çok sağlıklı olmadığını biliyorum. Evimdekiler de çizildikten sonra attım.
Onun dışında Arkadaşlar bir e, sosluk setini tanıtmak istiyorum size. İsmi Kavalkat olarak geçiyor. Siyah rengi var, kırk dokuz doksan.
Üçlü.
Şöyle göstereyim, üçlü. Bence gayet mantıklı. İçi teflon. Şöyle. Bu şekilde. Yine aynı şekilde ürünü almak isterseniz Ikea'dan bulabiliyorsunuz. Ee, az önceki gösterdiğim tavanın bu e, bir tık büyüğü zaten. Bunun fiyatına bakacağım sizler için eğer inşallah bulurum.
Bir de ikili sanırım bunların içi.
Evet evet ikilisi.
Bakalım fiyatına hemen. Şurada yazıyor. Oh, yazmıyor.
Yok, yazmıyor. Buna bakacağız. Ee, arkadaşlar ikili olarak zaten bir tanesinin şeyi kulpu çıkıyor, takılıyor. Şimdi kızartma tavasıyla karşınıza geliyorum. İnanılmaz şekilde insan öldürür yani.
İnsan mı öldüreceksin Sibel yoksa paza- patates mi kızartacaksın?
Tamam, iğrenç kabul ediyorum. Neyse. Bakır rengi diyor. yirmi sekiz santim, yirmi dokuz, yüz yirmi dokuz doksan fiyatı. Bu arada evet kesinlikle gayet iyi.
Gayet iyi bence fiyatı. Yalnız ben bunu beğendim.
Ee,
Ben buna bayıldım.
evet.
Bunun fiyatına bir baksana.
Aa, bir şey söyleyeceğim, gerçekten güzelmiş.
Hakikaten çok güzel.
yüz seksen dokuz T L'ymiş.
Ya iyi.
Wok diye geçiyor ismi. otuz iki santim bu da. Buradan tutma sapının olması bence gayet güzel. Hani işi kolaylaştırıyor.
Bence de.
Ee, gayet derin bir yapısı var. İçte böyle hem teflon değil de daha çok böyle granit değil de granit tarzı gibi farklı bir yapısı var.
Granit tarzı gibi değil mi?
Teflon platinyum diyor.
Teflon.
Ne? Platinyum tam dayanıklı, yapışmaz. Bence bu güzel bir ürün.
Ben de ona bayıldım.
Aynı zamanda gene renkleri var zaten. Şimdi bir tencere takımıyla şu an karşınızdayım. Benim bile şu anda gerçekten <laughs> alasım geldi.
Alasın, çeyizime koyasın.
Ee, çift katlı şöyle göstereyim. Bu arada kendileri kapaklı tencere <laughs> olarak geçiyor. beş litre e, paslanmaz çelik tabaka, e, bir alüminyum tabakadan oluşur diyor. Gayet hafif bu arada. İçine brokoli brokoliyi koyup haşlayabileceğiniz ya da işte e, karnabahar gibi ürünleriniz olabilir.
Aa, evet.
Buharda haşlarsınız.
Çok güzel.
Üstünü de kapatırsınız. Çift katlı dilerseniz de bu şekilde kapanıyor. Artık yemeklerinizi de böyle yapabilirsiniz. Bence gayet güzel bir ürün. Fiyatını söylüyorum size, yüz yirmi dokuz T L. Aynı şekilde.
Ben buna bayıldım.
Evet, ben de bayıldım da bu şey mantarlardan kimse memnun değil yalnız.
Aa, şişiyor galiba.
Ee, şeymiş sürekli çıkıyormuş.
Ay çok güzel.
Aynen maalesef.
Peki buna ne demek?
Kapaklı güveç inanılmaz şekilde ağır zaten ürün.
Ama bunda yemekler harika oluyor.
Farkındasınız da. Ama bunlar zaten sağlık için e, herkes tarafından, yani doktorlar tarafından da önerilen de bu. E, ya çelik tencere olacak ya da e, biliyorsunuz güveçte yapın diyorlar.
Fiyatı?
Vücudumuzun ihtiyacı olan da buymuş. Fiyatı da dört yüz kırk dokuz T L olarak karşımıza çıkıyor.
Şöyle, bunda mesela yoğurt güzel mayalanır diye düşünüyorum. Ee, hatta bir küçüğünü galiba annem için hediye alacağım diye düşünüyorum. Çok beğenecektir çünkü o da emaye tencereyi çok seviyor. Annem güzel güzel yoğurtlarını mayalasın. Babalar günü hediyesi anneme emaye tencere alacağım.
Çünkü ona
Arkadaşlar şimdi şimdi karşınıza yine bir tencereyle geliyorum.
elimizde.
Ee, bu Skanka diye geçiyor. yirmi sekiz santim, içi teflon. Cam kapaklı. Şöyle göstereyim. Aslında tencere çok ağır bir tencere değil. Kullanılabilir bence. Biraz kapağı ağır ama e, hoş bir ürün. Bunu da beğendim. Fiyatını hemen sizinle paylaşıyorum. yüz elli dokuz T L olarak geçiyor. Skanka isminde. Yine bir pasta kalıplarıyla karşınızdayım. Ee, bunlar tartolet yapmayı biliyor musun Özlem? Sen biliyorsundur arkadaşım.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar, bir tartolet kalıbıyla karşınızdayım şu anda. Ee, ilk defa duydum adını. Daha önce yemediğim bir şey olduğunu düşünüyorum.
Boş ver sen geç.
Onun dışında muffin kek kalıbım var.
Muffin.
Yine altı tane, çok güzel, hoş ve mantıklı bir şey diye düşünüyorum. Ee, ayrıca şu muffin kalıpların çok güzel hackleri de oluyor. Ee, onu daha sonraki videolarda da karşınıza çıkaracağım.
Bunda harika Alman pastaları yapılıyor.
Alman pastası güzel bir e, kek kalıbımız var. Benim arkadaşım çok güzel Alman pastası yapıyor. Hem pratik, kendisi de biraz tembel ama ben onu çok seviyorum. Şu videoyu paylaştıktan sonra arkadaşlıkları bitti olmasın da neyse. Videonun başında benim için söylediğim güzel övgüler var ya, onları iade ederekten söylüyorum. O zaman şöyle bir turta kalıbımız var.
Evet.
Yine. Ee, bunun da şöyle söyleyeceğim. Kaç santim olduğuna bakacağım ama otuz santim olarak geçiyor. Bu da kırk dokuz doksan dokuz. Bu arada e, şu tartolet altmış dokuz doksan dokuz, muffin elli dört doksan dokuz olarak geçiyor. Ve Alman pastası kek kalıbı da doksan dokuz T L.
Bence fiyatları gayet uygun.
Yok, fiyatlar pahalı değil. Onun dışında kurabiye kalıpları. Arkadaşlar bunun da fiyatı yirmi yedi doksan dokuz.
Evet, şimdi size bir piknik çantası tanıtmak istiyorum.
Güzel.
Nerede o eski piknikçiler diyorum.
Bayıldım buna. Hı.
Ee, arkadaşlar bu çantanın boyutları var. Ben çok beğendim bu arada. Gayet de güzel ve hoş aslında. Ee, hemen fiyatını sizinle paylaşmak istiyorum. Şunlar çanta da. Şunu sizler için bulacağım. Buna bakacağım. Gayet hoş, güzel bir ürün. Ee, su geçirmez olarak. Ayrıca kapanması da ayrıca hoş.
Hmm.
Şuradan çıt çıtları var. Bu şekilde de kapanıyor. Evde de yer kaplayacağını düşünmüyorum. Çantanın <laughs> normal, piknik çantasının normal boyutu bu şekilde. Bence gayet ideal. Kurabiye kutusu, işte cookie kutusu. Ee, kutu seti olarak geçiyor. Üç kapaklı bu arada bunlar. Yani üçlü kutular, ikili kutular halinde satılıyor. Bu da üçlü kutu olarak satılıyor. Fiyatını söylüyorum. elli dört doksan dokuz. Bu da altmış dört doksan dokuz. Şu küçük boyutunu göstereceğim. Ee, kullanışlı olup olmadığı konusuna gelirsek bence kullanışlı değil. Neden değil? Çünkü açması biraz zor gibi. Dekoratif amaçlı evet kullanılabilir diye düşünüyorum. Wow.
Oo.
Muhteşemsin sen.
Güzel.
Evet. Şimdi bu ürüne geliyorum. elli dört doksan dokuz. Şöyle bir swatchlayacağım.
Oo.
Görünsün. Belki almak isteyen olur. Onun dışında evet bitki çayı ya da işte detoks suları hazırlanabilir.
Limon, tarçın.
İki tane yeri var şu şekilde. Şöyle yaptığınız zaman yani e, içeceğinizin içindeki maddeleri e, şey yapmıyorsunuz, karıştırmak zorunda kalmıyorsunuz ürünleri. Örnek veriyorum. Şuraya salatalık koyuyorken buraya da limon koyabilirsiniz gibi örnekler. Bu arada e, plastik ama akrilik plastik dandik bir şey benzemiyor. Ha ne kadar sağlıklı? Evet tartışılır. Fiyatına geliyoruz elli dört doksan dokuz. Evet son günlerde biliyorsunuz e, çay kahve içme ihtiyacı duyuyoruz. Sıcak içeceklerimizi, sıcak soğuk içeceklerimizi e, termosların içine koyalım diye. Piyasada çok pahalı ürünler var. Sizlerle aynı fikirdeyim. Ben de zaten Ikea'dan almıştım kendiminkini. Gayet güzel, memnunum. Bu beş yüz milimmiş. Fiyatı da altmış dört T L olarak geçiyor. Şimdi çok güzel ee, şeye geldik. Ay bu da yani açması bir dert.
Arkadaşlar şimdi çok güzel kavanoz tanıtacağım size. yirmi dokuz doksan dokuz, ancak şunu söylemek istiyorum. Ne kadar kullanışlı diye, eğer yok benim için problem değil derseniz ee, yani bilmiyorum, bu da on yedi doksan. Saklama kaplarının böyle cam olanları var. on dört lira fiyatı, bilginiz olsun. on dört doksan dokuz, boyutu da altı yüz milimmiş. Şöyle göstereyim.
Aa, ocağım güzelmiş.
Evet. yirmi bir lira.
Güzelmiş. Bak bu
Evet.
şu
Şöyle göstereyim. Aa, şu kavanoz. <gasps> Arkadaşlar, Ikea'nın en çok tercih edilen kavanozlarının yeni renkleri gelmiş. Zaten burada da yazıyor yeni diye. Ee, Korken diye geçiyor. yirmi dört lira. Yeni. Biliyorsunuz Ikea'nın en çok tercih edilen kavanozları. Ya herkeste neredeyse bunun bir seti var. Ee, maalesef bende yok. Şöyle göstereceğim size. Ee, normal standart olanı da bu. Klasik olanı. Şu şekilde göstereyim. Küçük boyları yine klasik cam rengi. Desenli olanları paylaşmak istiyorum. Yani ben desenleri çok fazla beğenmiyorum açıkçası. Bir de onların bir tık büyükleri var. Şöyle bunlar da üç litrelikmiş. Tabak setlerine geldik. Bunları, bunu ben bir önceki videomda zaten detaylı bir şekilde paylaşmıştım sizinle. O yüzden bunu çok hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Ee, çünkü geçen ya bir önceki videoma bakarsanız İKEA turunda paylaşmıştım zaten. Şöyle bir geçelim. Zaten tabakların fiyatları çok aşırı pahalı değil. Ee, şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Belki hoşunuza gider. kırk iki lira arkadaşlar fiyatı. Böyle ufak, böyle derin gibi ama salata ya da işte ne diyeyim, ee, misafiriniz geldiği zaman hani salata tabağı ya da ne denir, servis tabağı diyelim, geçelim. Hani işte yemeğinizi yaparsınız. Fırına atılıyor mu onu merak ettim. Mikrodalga fırına girebilir diyor. Evet, mikrodalgaya girebilirmiş, bilginiz olsun.
Fiski bardağı. Evet arkadaşlar, fiski bardağıyla karşınızdayım. Güzel, bunu e, su bardağı olarak da kullanabilirim misafirlerim geldiği zaman. Fiyatı yedi doksan dokuz. Onun dışında bir boy büyüğü var. E, bu da şarap bardağı tabii ki değil. İşte bu da su bardağı yani.
Sonradan hallice.
E, bana göre magnolyaların e, <laughs> çıkma sebebi şu bardaklardan diyorum. Bunları ben aynı şekilde e, yine margarita bardağı bu arada bu. E, bunları aynı şekilde tatlı yapmak için de kullanan e, insanlar var. Bence gayet de sunum olarak şık oluyorlar. Beğeniyorum. Tanesi on yedi doksan dokuz ama şıkmış bu da. Evet arkadaşlar, bugünkü İKEA turumuzun sonuna geldik. Bana katlandığınız için, videomu izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bildirimlerden geri kalmamak için lütfen zilin sesini de açın diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.